<laughs> Tamam. Vallahi harika bir toplantı oldu. İnşallah program da böyle geçecek.
Aynen.
Tamam. Görüşmek üzere Murat'cığım.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sağ ol Beyaz'ım.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Beyaz Bey, ben size notları atarım o zaman.
Tamam tamam. Vallahi hani kalın diyeceğim de işiniz vardır kalmazsınız diye şey yaptım.
Yo, benim işim yok. Ben otururum.
Evet. Oldu.
Biz kaçalım o zaman.
Tamam. Hadi. Tamam.
İyi akşamlar canım. Herkes gitti mi abi?
Evet. Gitti. Gitti Murat'cığım.
Oh be.
Ne yapıyorsun abi?
Evet Ali abi. Rahatlık olsun yani, biz bizeyiz, ne olacak?
Anlamadım abi.
Rahatlık diyorum, rahatlık Beyaz. Sıkıntı yok, ben konserlerimde de bunu giyiyorum. Araya kaçmıyor araya. Rahat ediyorsun. Mis gibi.
Anlıyorum.
Hacım.
Ha.
Herkes cidden gitti mi ya?
Abi vallahi gitti. Evde kimse kalmadı yani ama ben korkuyorum biraz.
Oh.
Murat o, o kim ya?
Göbek. Yani her gün içimize çekip bırakıyoruz. Kolay mı popçu olmak?
Ne diyorsun ya?
Neyse. Hacım ben ayakları yıkamadan rahat edemem. Ayak havlusu var mı tuvalette?
Ay, ay, ayak? Ha ayak havlusu. Var var. Var herhalde.
Ah, şunları da giyeyim. Kanka.
Ha.
Benim tuvalette işim uzun. Tamam. Hadi canım. Hadi bakayım. Abicim. Ne yakışıklıyım ben ya. Ha? Şu tipime bak. Şu kollara bak. Vücut. Vücut değil, biyolojik sınav ulan. Allah taşa can vermiş, sokağa salmış.
Allah'ım Kubat'ı mı çağırsam acaba? Ben nasıl baş edeceğim bu ruh hastasıyla ya?
Saçım şekil, önümden çekil. Saçım şekil, önümden çekil ulan!
Dur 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 Murat dur. Ne yapıyorsun abicim? Sakin ol. Yok bir şey.
Abi saçım şekil. Önümden çekil ya.
Manyak. Manyak.
Hacım ya. Sana bir şey soracağım. Senin kaç tane ünlü arkadaşın var?
Ne bileyim Murat, bu böyle sayılabilen bir şey değil ki kardeşim.
Kanka aklıma bir fikir geldi. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Senin telefondan ünlü birini arayıp sesimizi değiştirip işletelim mi?
Ya arkadaş, Murat sen nasıl bir manyaksın ya? Arkadaş biz bunları lisede yapmadık ya. Oğlum lan yapma Murat.
Ana, Zinet, üstelik Salih.
Beyazıt, ne güzel bir sürpriz bu. Ne güzel sesini duymak canım benim.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Beyaz?
Sen ne renk istersen o renk olurum kızım.
Kızım mı? Aa, sen kimsin bana kızım diyorsun?
E, sen de erkeğim de ödeşmiş oluruz. <laughs>
Aa, sapık mısın sen be?
Zinet yok bir şey. Ee, ben Beyazıt yok bir şey. Yok.
Oh be. Hacı ne yedik ya? Öyle böyle yemedik. Oo! Ya sen ne sıkıcı bir adamsın ya. Sürekli bir mutsuzluk, bir, bir, bir böyle surat asma, böyle bir...
Murat bir şey soracağım. Sen ne zaman gideceksin?
Ben seni eğlendirmenin yolunu biliyorum, gel. Aha şansa bir kedi. Şuna bir lazer tutayım. Baba baba. Delirdi. Bir sağa atlıyor. Bir sola atlıyor. Bir sağa atlıyor. Bir sola atlıyor. Çok iyi ya.
Oğlum Murat sen ne kadar boş bir adamsın arkadaş ya. Bu nasıl bir karakter ya?
Beyazıt Bey, Beyazıt Bey! Sanatınızdan, şöhretinizden utanmıyorsunuz. Bari yaşınızdan utanın.
Hayır efendim, inanın yanlış anladınız.
Lan!